Sorumuz Orhun alfabesine göre isim oluşturma. Baktığımız zaman Orhun alfabesi 38 harften oluşuyor ve sağdan sola doğru yazılıyor. Bizim alfabemiz gibi soldan sağa değil, şıklardan direkt gidelim. İlkine baktığımızda harf U ya da O anlamına geliyor. U ile başlayalım. Sonraki harfe baktığımız zaman M harfiymiş. Sonraki harfimiz A ve E anlamına geliyor. A'yı yazıyoruz. Sonrasındaki harfe baktığımızda kalın ses olan Y ile yapmışlar. Hepsini o şekilde oluşturalım. Birinci ismimiz zaten Umay'dı. Umay'ı bulduk, yazımı bu şekilde. Sonrakine baktığımızda ilk harfimiz S harfi. Sonra Suna. Baktığımız zaman Suna ismi zaten kalın N ile yazılması gerektiği için sonrasında A'lar da aynı şekilde kalın harf olduğu için burada bir sıkıntı yok diyoruz. Suna'yı eliyoruz o yüzden. Çünkü hepsi kalın harfle yazılmış. Kalın ve incelik şeyine bakıyoruz. Çünkü şıklara baktığımızda tüm yazımlar doğru isimlerin ama kalın ve incelik uyumuna dikkat edilmemiş. Sonraki isme baktığımızda ilki T harfi zaten. Sonrasında To oluyor. Burada zaten To deyince kalın bir T olması gerekiyor. O yüzden doğru başlamıştır diyoruz. Sonrasındaki harfimiz N ve G birleşimi olan harftir diyoruz. Sonrasında U harfine ve Ş harfine de ya O ya U sesi veren bir harfimiz vardır diyoruz. Zaten ters Y Ç harfine geliyormuş. Tonguç'ta sıkıntı yok. Suna ve Tonguç isimlerini eledik bu yüzden. Sonuncusuna bakalım. Baktığımız zaman ilki B harfi. B dediği için ince B ile olması gerekiyor. Başlarken doğru başlamış. Bil, Bilge. Burada L kalın değil, ince olması gerekiyordu. Burada kalın ses de yazmış. Sonrasında baktığımız zaman G sesi de G sesini veren iki harfimiz var. Yine aynı şekilde ince ve kalın S. Bilge deyince biz ince sesi kullandığımız için bu şeyde ters E'yi kullanmaları gerekiyordu. Bunu tam tersini yaptıkları için cevabımız D oluyor. Umay isminde de bir sıkıntı yoktu. O yüzden bilge harfi kalın harflerle yazılmış, ince harflerle yazılması gerekirken cevabımız D şıkkı oluyor.